Şöyle bir düşünün, bir zamanlar Hristiyanlığa kafa tutacak kadar büyümüş, Atlantik'ten Çin'e kadar milyonlarca insanın inandığı ama bugün adını bile pek az kişinin bildiği, neredeyse tamamen unutulmuş bir dünya dini. Mümkün mü? Evet, mümkün. İşte bugün ışık ve karanlığın o bitmeyen kozmik savaşına dayanan bu kayıp inancın, yani Manikeizmin sırlarla dolu dünyasına dalıyoruz.
Ama önce gelin hepimizin aklını kurcalayan o kadim soruyla başlayalım. Eğer her şeye gücü yeten ve mutlak iyi olan bir tanrı varsa, dünyadaki bu kadar acı, bu kadar kötülük nereden geliyor? İşte bu soru binlerce yıldır felsefenin ve dinlerin en büyük bulmacası ve Manikeizmin de çözmek için ortaya çıktığı temel sorun tam olarak buydu.
İşte bu devasa soruya üçüncü yüzyılda Pers topraklarında yaşayan Mani adında bir peygamber, o güne dek kimsenin duymadığı inanılmaz derecede radikal bir cevapla çıktı. Öyle bir cevaptı ki bu, bildiğimiz bütün dini ve felsefi düzeni temelinden sarsma potansiyeli taşıyordu. Peki kimdi bu Mani? Kendisi o dönemde oldukça yaygın olan Gnostik bir topluluk içinde büyüdü ve daha on iki yaşındayken ikizim dediği ilahi bir varlıktan vahiyler aldığını söylemeye başladı. yirmi dört yaşına geldiğinde ise aldığı ikinci bir vahiy ile görevine başladı ve kendisini Zerdüşt, Buda ve İsa'dan sonra gelen nihai, yani son peygamber olarak ilan etti. Tabii bu kadar cüretkar bir iddia dönemin süper gücü Sasani İmparatorluğu'nun pek hoşuna gitmedi ve Mani sonunda inancı uğruna can verdi. Mani'nin getirdiği en sarsıcı fikir şuydu. Kötülük, iyiliğin bir eksikliği ya da bozulmuş hali falan değildi. Hayır, kötülük en az iyilik kadar gerçek, en az onun kadar güçlü ve ezelden beri var olan tamamen bağımsız bir güçtü. Ona göre evren, başlangıçta birbirinden tamamen ayrı olan bu iki alemden, yani ışık ve karanlıktan oluşuyordu. Bizim yaşadığımız bu dünya ise bu iki alemin trajik bir şekilde birbirine karışmasıyla oluşmuş dev bir savaş alanıydı. Ve bu savaşın en çetin geçtiği yer neresiydi biliyor musunuz? İnsanın ta kendisi. Çünkü ruhumuz ışık alemine, bedenimiz ve arzularımız ise karanlık alemine aitti.
Mani'nin dehası sadece bu yeni teolojiyi yaratmak değildi. Asıl inanılmaz olan, o dönemde İpek Yolu üzerinde hüküm süren devasa dinleri alıp evrensel, herkese hitap eden bir inanç sistemi oluşturmasıydı. Zaten dininin bu kadar hızlı yayılmasının sırrı da tam olarak burada yatıyordu.
Maniye, adeta usta bir sentezci gibiydi. Zerdüştlük, Hristiyanlık ve Budizmin temel öğretilerini aldı ve bunları kendi felsefe potasında eriterek yepyeni bir şey ortaya çıkardı. Zaten ona göre önceki peygamberlerin mesajları zamanla insanlar tarafından bozulmuştu ve kendisi bu mesajları arındırıp tamamlamak için gelmişti. Peki bu sentezi nasıl yaptı? İşte işin ilginç kısmı burası. Zerdüştlükten neyi aldı? O temel direği, yani iyi ile kötünün bitmek bilmeyen kozmik savaşını. Bu Manikeizmin iskeleti oldu. Hristiyanlıktan İsa figürünü aldı, onu bir ışık elçisi olarak kabul etti ama bir farkla, kendisinin de İncil'de bahsedilen ve İsa'dan sonra geleceği söylenen teselli edici olduğunu iddia etti. Budizm'dense ruhun bu maddi dünyadan kurtulabilmesi için gereken o çileci yaşam tarzını, yani dünyevi zevklerden uzak durmayı ve aydınlanamayan ruhlar için reenkarnasyon döngüsünü sistemine dahil etti. Bu dahiyane karışım sayesinde Manikeizm farklı kültürlerden insanlara çok tanıdık ve çekici geldi. Manikeizme inanmak, pasif bir şekilde kurtuluşu beklemek anlamına gelmiyordu. Tam tersi, her bir inanan aktif bir görevdeydi. Kendilerinin maddenin karanlık hapishanesine sıkışmış, kutsal ışık parçacıklarını kurtarmakla görevli birer ışık savaşçısı olarak görüyorlardı. Ve bu görev, hayatlarının her bir anını kapsayan kutsal bir misyondu. Bu misyonu yerine getirmek için topluluk iki ana sınıfa ayrılmıştı. Bir yanda seçkinler vardı, onlar hayatlarını tamamen bu misyona adamış, bekarlık, vejeteryenlik, mülk sahibi olmama gibi en katı kurallara uyan ruhban sınıfıydı. Adeta birer canlı ışık filtresi gibiydiler. Diğer yanda ise dinleyiciler vardı. Onlar da evlenip ticaret yapabilen, daha esnek kurallarla yaşayan ama seçkinleri yiyecek ve barınak sağlayarak destekleyen sıradan halktı. Dinleyiciler, seçkinlere hizmet ederek aslında kendi ruhlarının kurtuluşuna da yatırım yaptıklarına inanıyorlardı. İyi de bu ışığı kurtarma görevi pratikte nasıl yapılıyordu? İşte bu noktada üç mühür adını verdikleri çok katı bir ahlak yasası devreye giriyordu. Bu mühürler, bir Manikeistin düşüncelerini, sözlerini ve eylemlerini mühürleyerek zaten hapsolmuş olan ışığa daha fazla zarar vermesini engellemek için tasarlanmıştı. Mesela ağız mührü sadece küfür etmeyi veya yalan söylemeyi değil, aynı zamanda et yemeyi ve şarap içmeyi de yasaklıyordu. Neden? Çünkü onlara göre bu gıdalar karanlık maddeden yoğun olarak yapılmıştı ve bedene girerek ruhu daha da kirletiyordu. El mührü ise belki de en radikaliydi. Sadece insanlara veya hayvanlara değil, içinde ışık parçacıkları barındırdığına inanılan bitkilere bile zarar vermek, onları koparmak yasaktı. Bu yüzden seçkinler çiftçilik bile yapmıyordu. Kalp mührü ise en zorlu savaşı, yani insanın kendi içindeki savaşı temsil ediyordu. Zihni kötü düşüncelerden, şehvetten ve kıskançlıktan arındırmayı hedefliyordu. Gördüğünüz gibi bütün bu kuralların tek bir amacı vardı. Bedenin hapishanesini zayıflatmak ve ruhun ait olduğu ışık alemine geri dönmesini sağlamak.
Bu kadar katı kurallara rağmen Manikeizm inanılmaz bir hızla yayıldı. Öyle ki bir dönem Uygur Kağanlığı'nın resmi dini bile oldu. Fakat bu hızlı yayılma hem Roma İmparatorluğu'nun hem de Sasani İmparatorluğu'nun gözünden kaçmadı. Her iki imparatorluk da bu yeni dini tehlikeli bir sapkınlık olarak damgaladı. Çünkü Manikeizm onların resmi dinlerini ve dolayısıyla otoritelerini sorguluyordu. Bu yüzden Manikeistler tarihin gördüğü en ağır zulümlerden bazılarına maruz kaldılar ve yüzyıllar süren bu baskılar sonunda bu dinin yeryüzünden tamamen silinmesine neden oldu.
Şimdi gelelim işin en ironik kısmına. Din yok oldu, inananları ortadan kalktı, kitapları yakıldı ama temel fikri bugün hepimizin kullandığı bir kelimeyle aramızda yaşamaya devam ediyor. Ne zaman birisi olaylara sadece iyi ve kötü, siyah ve beyaz diye baksa, aradaki gri tonları görmeyi reddetse, ona Manikeist bir bakış açısına sahip deriz. Yani bir din tamamen yok oldu ama dünyaya bakış açısı bir sıfat olarak dilimize miras kaldı.
Peki, asıl sormamız gereken soru şu. Acaba bu kadim, ikilikçi düşünce yapısı, yani her şeyi mutlak iyi ve mutlak kötü olarak görme eğilimi, bugünün siyasetindeki o keskin biz ve onlar ayrımını, kültür savaşlarını, hatta izlediğimiz filmlerdeki o basit kahramanlar ve canavarlar hikayelerini ne kadar etkiliyor? Belki de binlerce yıl önce yok olmuş bir dinin yankıları, biz farkında olmasak da zihinlerimizin en derinlerinde hala fısıldamaya devam ediyordur. Ne dersiniz?